Merhabalar.
Merhabalar.
Ne işle meşgulüz?
Kamyoncuyum Kerem.
Kamyon şoförüsün.
Evet.
Şehirler arası çalışıyor.
Ee, şehirler arası nakliye sektöründe çalışıyorum.
Nasıl yollar?
Vallahi yollardan yana hiçbir sıkıntımız yok. Allah eskiden tek yönlü yolda trafik kazaları yüzde yüz, yani hemen hemen yüzde yüze yakındı.
Eskiden nasıldı, şimdi nasıl?
Şimdi yollarda Allah razı olsun Cumhurbaşkanımızdan on numara. Gözümüzü kapattığımız zaman İstanbul'dan çık direkt Niğde'deyiz. Veya Türkiye'nin hangi bir iline gidersen git otoban, yollarımız sıkıntı yok.
Ya otomatik pilotu alsak gider diyorsun.
Rahatlıkla hiçbir sıkıntı yok o konuda. Yani dediğim
Ama şimdi muhalefet mesela bu yapılanlara karşı çıkıyor. Yollara, köprülere, havalimanlarına.
ya muhal muhalefetin bu zamana kadar yapmış olduğu hiçbir icraat olmadığından dolayı yapılan işlerde haliyle kendileri bilmedikleri için yapılan işlerde her zaman olduğu gibi karşı çıkıyorlar yani.
E bunları kullanan sizlersiniz mesela. Bu rahatlığı yaşayan sizlersiniz. Aslında teşvik etmeleri gerekmiyor mu?
Etmeleri gerekiyor ama yapılan bir e, işe her zaman olduğu gibi muhalefette karşı çıktığı için ne iş yapılırsa yapılsın her şeye karşı çıkıyorlar. O yönden yani hiçbir sıkıntı yok. Allah razı olsun.
Where are you from?
I don't like England.
Eh, you visit Turkey first?
Newcastle. No, many times. First time in Istanbul.
Do you think about Turkey, Istanbul?
It's very busy, very big. I like it.
Hı hı.
Yeah, it's nice. I don't know him, but he's he's doing good for the country.
I told you many times.
It's changed, and I've been coming fifteen years, and I've seen a lot of changes in fifteen years.